Adapazarı'nın Maksudiye köyünden Razi Abzak Cihat.
Ben de aynı yerden Ömür Özdemir, Jade.
Ben misafirim. Maksudiye köyünden İmdat.
Şimdi Kafkasya'dan tabii çıkıp gelirlerken o bıraktıkları yerleri, o evleri, o ağaçları. Şimdi benim rahmetli babam, ben şimdi Kafkasya'ya gitsem evimizi böyle elimle koymuş gibi bulurum derdi. Evlerin önünde büyük böyle bir ağaç, 3 tane yan yana ağaç ve onun önünde bir kuyu. Yani onu ne zaman gitsem hemen bulurum derdi yani. Tabii yanlarında evler. O zaman tabii oradan çıkışları pek öyle planlı programlı olmadı. Rusya karıştı. Bunlar harbi kaybettiler. Herkes başını alan yürüdü. Bunlar da ne buldularsa aldılar, işte yayan çıktılar. Bizimkiler gemiyle falan geçmediler bu tarafa. Bizimkiler Romanya tarafından, yayan Bulgaristan'dan Türkiye'ye giriş yaptılar. Ama o Kafkasya'daki yerleri benim babam halen, babam tabii orada doğmadı ama babasından duyduğu kadar sanki orada yaşamış gibi, çünkü devamlı anlatırlarmış yani. İşte Kafkasya, işte Kafkasya, Kafkasya, işte öyle kuyumuz vardı, ağacımız vardı, bilmem yerimiz vardı, yurdumuz vardı. O hasretle onlar rahmetli oldular, gittiler yani. Biz de işte bunları onlardan duyduğumuz kadarıyla, yani bir gün giderse belki o ağaçlar da yok olmuştur artık, o kuyu da yok olmuştur ama gene biz bir ağaç, bir kuyu arayacağız orada. <laughs> Sürgünün tabii sebeplerinden tabii o da onların duydukları kadarıyla Şeyh Şamil biliyorsunuz Ruslara karşı büyük mücadele verdi. Bu mücadeleyi kaybettikten sonra Osmanlı bizimkileri kabul etmiş. Onların bildiklerine. Osmanlı'ya giderseniz orada size hayat hakkı tanırlar. Osmanlı'ya gitmenize müsaade var demişler.
Ama tabii burada gene onların dediği bir plan program dahilinde de herkes artık başını alan yürüdü, başını alan yürüdü. Bu şekilde geldiklerini söylüyorlar yani. Savaşı kaybettikten sonra herhangi bir esaret altına girmektense ya ölürüz ya başımızı bir yere çıkar, yani bir esaret olmayan bir yere kurtuluruz diye o düşünceyle buraya gelmişler. Bizim büyüklerin duyduklarımız bu. Oradan çıktıktan sonra Kafkasya'da kalan akrabalarımızdan hiçbir ilişki kuramadılar bizimkiler. Karayoluyla Kafkasya'dan, Karadeniz'in kenarından Romanya, Bulgaristan böyle yayan gelmişler ya. İşte dediğim gibi bu geliş esnasında da büyük dedem, yani dedemin babası <clears throat> o yolda rahmetli oluyor. Hangi ülkeye gömdüklerini bile bilmiyorlar. Hangi ülkede olduklarını bilmiyorlar. Onu öldüğü gibi bir yere defnediyorlar. Gene yola devam ediyorlar. O şekilde geliyorlar yani.
<clears throat> Bunların şeyle mesela Balkanlar tarafına gidenler üst Karadeniz üstünden öyle dönüp inenler öyle gittiler. Çoğunluğu öyle gitti. Tabii bizim bu taraftan gelenlerimiz buradan Karadeniz'den gemiyle geçenler var. Yine karayla yolla gelenler var. Öbür taraftan ne var öbür tarafta? Azerilerin bilmem şeylerin üstünden, Arapların üstünden gelenler var. Şeyler var. Tabii 1800'lü yıllardan sonra başladı bu olay. Daha şiddetlendi. Zaten göçün en büyük başlama nedeni, sürgün nedeni şeyin teslim olmasıyla.
Şeyh Şamil'in savaş kaybetmesinden yani.
Teslim olmasıyla sürgünler başladı. Zaten bütün Çerkes kavimlerin hepsi sürülmedi. Yani sülale olarak, boy olarak sürülmedi. Belli kesimler. Şapsorlar, Abzaklar, Ubuklar. Bir tane daha var aklıma gelmiyor. Onlar sürüldü. Yani en çok orada Ruslara karşı çatışanlar onlar. Onlar sürüldüler genellikle. Zaten Soçi gibi, Adler gibi yerde toplama kampları oluşturdular. İngiliz gemilerine yükleyerek bunları bir sürü. Zaten bütün sürgünün başı İngilizlerden çıktı. Bütün karıştırma onlardan çıktı. O şekilde oldu. Osmanlı'da anlaşma yaptılar. Osmanlı da kapıyı açtı, kabul etti. Tabi bunlar da Çerkesler bakarsan Anadolu yerleşiş şekline göre bir tampon bölge şeklinde Akdeniz'e inerek o şekilde yerleştirdiler. Balkanlara yerleştirenler de tampon bölgelere yerleştirildiler. Mesela şeyde İsrail'de tut, Ürdün'de tutanlar, İsrail'de mesela Ürdün'le İsrail arasında tampon bölgeler. Arap ülkelerinde git yine hep tampon bölgeler.
Şimdi Suriye'ye karşı. Suriye'de 80 bin civarında Çerkez vardı. Hepsi de orada jandarmalık yapmış yani. Oraya koruma, sınır koruma bölgelerine yerleştirmişler hepsi. Savaştan çıkmışlar. O kadar sürgünden, zahmetten çıkmışlar. Geldikleri ortam yine aynıydı. Tabi burada da bir sürü zorluklarla karşılaştılar. Yer değiştirmelerle karşılaştılar. Bakarsan hakikaten çok zor şartlarda yaşadılar yani. Zahmetli. Zaten onlar şimdi bilenler anlatır, daha detaylı anlatmaya kalktıkları zaman ben anlatanlar arasında gözyaşını gelerek anlatanlar var.
Değil mi? Tabii tabii.
Yapanlar var yani. Buradakiler direkt Sakarya'ya gelmediler. İstanbul tarafına gidiyorlar. Ondan sonra oradan bu tarafa doğru geliyorlar. Yer değiştiriyorlar. Bizim köy olarak söylüyorum yani şimdi. Bizim köy Çerkeslerini. Zaten hemen hemen hepsi aynı şekilde geldiler. Şu karşıda mesela gördüğünüz tepe var bak. Oraya geliyor. Bundan önce şeyi göster. Bu Adapazarı'nı iyi biliyorsanız bilmiyorum. Erenler tarafı, Tabakhane derler.
Evet.
Tabakhane tarafında yer gösteriyorlar. O zamanlar tabi şehir yok, bir şey yok. Adapazarı denen küçük bir köy, kasabaydı. Oraya gösteriyor. Onları bataklık bir bölge olduğu için, sivrisinek çok olduğu bölge beğenmiyorlar. Kalkıyorlar oradan şu karşı tepeye geliyorlar. Tabi orada da başka arka köyler rahatsız etmeye başlıyorlar. Belli bir süre orada kalktıktan sonra bu tarafa geçiyorlar, Sakarya Nehri'ne. Bu tarafa geçiyor. Bu tarafta zamanı bu taraflar da bataklık, ormanlık. Böyle düzlük şey yokmuş yani. Ormanlık. Geliyorlar, yerleşiyorlar buraya. Sakarya Nehri taştıkça taştıkça buraları dolduruyor. Böyle bir güzel bir yaşam bölgesi yani büyüklerimiz oluşturdu. Yani ilk etapta zaten bir iki hane geliyor. Diğerler ondan sonra yavaş yavaş haber aldıkça
Birbirlerini buluyorlar tabii.
Kafkasya'da aynı bölgede yaşayan, aynı köyde yaşayan hepsi birbirini yavaş yavaş bula bula toplandılar buraya. Şey oldu. Şimdi tarihe bakarsan Sakarya tarihinde beylikler yaşarmış bu bölgede önceden. Mesela o karşı tarafta beyliklerin ahırları falan varmış. Bu tarafta da yerleşim var. Ormanlık alan içinde kalırmış insanlar. Şey yaparlarmış. Oradan öyle yaşarmış. Daha geriye giderse, çok geriye giderse bir tane Marmara bölgesinde yaşayan bir tane uygarlığı var. Bilmem kaç bin yıllık. Belki tarihe bakarsanız görürsünüz var yani. Tarihte yazıyor. Hatta burada eski mezarlar falan da var. Bir sürü şeyler var yani.
Şimdi tabii. Şimdi Çerkez evleri nasıl olur? Şimdi Çerkezler bir yere yerleşirken sırayla böyle ev yapmazlar. Arkasını bir komşusuna dönmez Çerkez. Bu köy böyle hep yüz yuvarlak oturmuştu. Birbirinin arkasına, evin arkasına bırak hiçbir. Bütün mahalle böyle yüz yuvarlak. Kimse arkasında komşusunu bırakmaz.
Böyle yuvarlak yuvarlak hep kurulmuştu yani. Şimdi bu onların birbirine olan saygısından. Ama şimdi tabii işler değişti artık, plan proje şey belediye uygun uygun bir şey yapıyoruz diyorsun. O zaman mecbur onların istediği güzergahtan gidiyorsun. Ama hiçbir Çerkez buraya evinin burada önünde bir ev yapmaz. O zaman Çerkez evleri yani böyle önünde bir balkon dediğimiz uzun bir şey. Arkasında iki oda. Hani adevune dedikleri şeyleri bunlardan şimdi hiç kalmadı. Onlar tamamen bitti. Şimdi gördüğün gibi iki katlı da var, üç katlı da var, tek katlı da var. Ama öyle uzun ev yok. Artık mimara uygun herkes kendi şeyini. Bir de biliyorsunuz eskiden evlerin içinde
Evler dikdörtgendi yani. Dört köşe değil de dikdörtgen kare değil.
tuvalet, banyo falan olmazdı. Onlar dışarıdaydı böyle. Evin biraz açığındaydı. Şimdi tabii hepsi evlerin içine girdi. Mimari şey yapıya göre banyo, tuvalet, ev, mutfak falan hepsi ayırıyor. Şimdi aynı çarşıdaki ev neyse buradaki de aynı mimari yapıyor, uygun yapıyor. Eski evlerden yok şimdi. Çok ağlayanlar var ama yok yani. Biz o günleri yaşamadık ama yaşayanlar çok var. Burada herhangi bir olayda mahkemelik oldukları zaman mahkemeden hakim, savcı bunları kovarmış. O köyde çok büyükler var. Bu işi halledin, bize niye geldiniz dedikleri olmuş. Dediğiniz gibi burada o olayı bu köylü çözer, bu köylü çözmez. Gene Çerkezler etraftan toplanır, büyükler bir araya gelir. Onlar bu olayı çözer. Bu olay devam edecek gibi bir tehlike varsa oradaki hanenin bir tanesini çıkartırlar, başka bir köye götürürler. Yani orada kalırsa iki hane çarpışacaksa birbirine o bir haneyi oradan çıkartırlar. Onu kimse ısrar etmez. Oradan çıkar, öbür köye, başka bir köye götürür, yer verirler orada. Gider orada oturur. Buradaki mesela hiç hükümete falan intikal etmeden biterdi burada. Ama şimdi tabii onlar da bitti. O zamanın büyükleri, cemiyeti görmüş, bilmiş insanlar, bu olayları yaşamış insanlar, bunlardan tecrübe almış insanları tabii o zaman herkes bilirdi. Filanca köyden Ahmet Bey gelsin, filanca köyden şu gelsin. O büyükçe toplarlar buraya. Tabii o büyüklerin çoğu da tarafsız olacak. Hani şimdi biz ikimiz çarpıştıysak senin amcan benim amcam burada konuşamaz ya. Baban da konuşamaz, benim babam da konuşamaz. Etraftakiler sen haksızsın, sen bu köyden çıkacaksın dediklerinde o köyden çıkar o. Yani ben çıkmıyorum diyemez. Bu böyle bir hakkı yok demez zaten. Şimdi tabii önceki zamanlarda olaylar tabii çok oldu, çok çıktı. Şimdi şu gördüğüm mera için biz karşı köyden çok kavga ettiler bizim büyüklerimiz. Onlar burası bizim demeye başladı, bizimkiler bizim demeye başladı. Orada çok kavgalar oldu. Yani ama şimdi bu olayı artık biliyorsunuz tapu var, kanun var, şey gibi çözüyor. Böyle olaylar çoktandır yaşanmıyor. İnşallah yaşanmaz ya.
Ya genelde etraf şeylerle Uyumlu şeyde.
Sorunlar oluyordu yani.
Bizi fazla sorun olmaz. O tür sorunlar eskiden oldu da
Eskiden vardı, şimdi yok tabii.
şimdi kesinlikle öyle bir sorunlar olmaz. Hep birbirine de giderler. Mesela bu köydeki, karşımızdaki köyde göçmen gelenlerin %99'u bu köyün insanları baktı onlara. Evlerinde kaldılar, şey yaptılar.
Çerkezler yardımseverdi yani.
Tabii tabii yardım. Hala da öyledir yani. Elinden geliyorsa, gücü yetiyorsa yardım eder, yardımseverdir yani.
Ben Suriyeliyi köyüne
Ya, kesinlikle Türkmüş, bilmem şey yapmıyorum da oymuş, buymuş da o ayrımı yapmaz kolay kolay. Şey etmez yani bize şey yapsa mesela bizim burada Suriyeliler de var bak bu köyde iki hane. Gayet geçiniyorlar bizim gibiler, onlar içimizdeler. Sorunsuz bir şekilde sorunlarını hissettirmemeye çalışıyor. Yaşadık.
Misafirperver midir Çerkezler yani?
Tabii.
Hani misafir ağırlamada belli bir usulleri var mıdır?
O kesinlikle. Tabii tabii. Evet, tabii misafirperver.
Belli bir
Şimdi karşılaştırmalı yapacağın zaman anlatılamayacak kadar bir uçurum var arada.
Gelen genelde tabii Çerkezler, Çerkez misafiri geldi. Diğerleri çok az gelirdi. Şimdi bir Çerkez misafiri geldiği zaman nereli bu? Diyelim ki Balıkesir'den Manyas'tan oradan kalktı geldi buraya. Bunun sülalesinden burada kim varsa o bana bile misafir gelse onun muhakkak evlerine misafirliği alırlar. O zaman misafire yapılan mesela bir hayvan kesme olayı var. Balıkesir'den kalkıp buraya gelen bir adamı davet ettiğin zaman ona bir koç kesersin. Onu Çerkez'e uygun şekilde pişirirsin, güzelsin. Önüne ikram edersin. Bu özel bir ikram yani insana verdiğin bir değer. Bu şeyleri özel misafirler bu yapılır, muhakkak yapılırdı. Şimdi biraz koyunlar pahalı oldu da vazgeçtik artık. <laughs> Aileler birleşik aileydi. Yani bir evde baba var, iki oğlu var, bir kızı var. Hani şeyde kalabalık. O şeyi içerisinde tabii en büyük gene sıkıntıyı biz gene gelinle kadınlara getirdi. En büyük sıkıntı kadınlar çekiyordu. Çünkü büyüklerin yanında oturamaz. Yemeğini yiyemez. Yani ona devamlı hizmet etmekle şey yapacak.
Peki gelinler oturamaz dediniz. Mesela kayınpederi varken yemek yiyebilir miydi gelin orada?
Mümkün değil. Onlar aynı sofraya oturup dünyada yemek yemezler. Gelin hizmet edecek. Bütün işler bittikten sonra geline müsaade eder. Gelin gider mutfakta kendi yemeğini yer. Çocuklar gelinsiz yani yanlarında hanımlar olmamak şartıyla yani babaların yanında şey de olsa bazı yemekler yiyebilir ama böyle biraz kalabalık şeylerde gene çocuklar da oturamaz. Büyükler ayrı yer, çocuklar ayrı yer yani.
Bu zaman çocuklar şey yapma.
Şeyler ayrı. Herkes bilir, hiç şaşmaz yani. Şimdi protokola bir herkesin ismini yazıyorlar. Burada 50 kişi de olsa herkes otomatikman yerini bu ismi yazmaya gerek yok. Herkes yerini bulur.
Yerini bilir ya.
Eski şey zamanlarda köylerde Çerkezlerin, Abhazların hani olduğu yerlerde muhabbet denen olay çoktu. O zaman kızlar, erkekler kalabalık olduğu için her akşam muhakkak bir yere toplanırlar. Onların muhabbetleri var. Muhabbetlerin işte değişik oyunları var. O oyunların arasında da tabii bazı gönül meseleleri de oluyor. Beğendiğin bir kız oluyor. Senin beğendiğin bir kız oluyor. Onunla da hani bir muhabbet etmen gerekiyor. Bu şeyi genç kızın hani bir yere çekip de bir tenhada konuşmak diye bizde bir şey yok. O muhabbetin içerisinde kalkarsın. Arkadaşlar benim böyle böyle bir sıkıntım var. Ben filanca bayanla konuşmak istiyorum, tanışmak istiyorum, anlaşmak istiyorum. O cemiyet durur, hem size yardım eder, hem de sizin duygularınıza herkes ortak olur. Siz onu anlatırsınız, anlaşırsınız. Anlaşamamak da var tabii. Anlaşamazsanız da gene kardeşsiniz. Onun aranızda en ufak bir husumet olmaz. Tamam sen ben seni istemediği zaman tamam bundan sonra ahiret dünya kardeşimsin dersin. O şey öyle gider. Tabii genelde evlilikler kaçma usulüydü o zaman. Hani böyle şeyler konuştuktan sonra o kızın bir akrabasıyla siz artık bir diyalog kurmaya başlarsınız. Görüşmeleri onunla tamamlarsınız. Artık hani yeter bu işi sonlayalım dediğin zaman o arkadaş gene kıza da söyler, size de söyler. Bir gece ayarlarsınız. O kız da ayarlar. Arkadaşlarınızla beraber gelirsiniz. Buradan birkaç arkadaş size yardımcı olur. Kızı çıkartırlar beraber bir yere kadar götürürler sizinle. Siz oradan alır götürürsünüz. Bir de bizim geleneklere göre hani bir kızı kaçırdın diye o evde kızı kaçıranla o kız kalamazlar. O kız emanete gider, bir evde oturur. Çocuk da birisinin evine gider. Düğün oluncaya kadar o evde kalır. Yani düğün bittikten sonra onun gelen merasimleri var. Düğün bittikten sonra oradan damat alınır arkadaşlarıyla beraber getirilir evine. Orada büyükler de oturur büyük şey evinde. Orada büyük hepsinin elini öptürülür. Ne yapılır? Ondan sonra bir araya gelirler yani. Tabii düğünleri gelinle çocuk yani damat kaçtıktan sonra damat tarafı kız tarafına önce bir iki elçi gönderir. İşte böyle böyle kaybınız bizdedir. Merak etmeyin. Sizin evladınız da bizim evladımızdır. Bu çocuklar bir cahillik yapmışlar. Bunları affedelim. İşte bunların gerektiği bir merasimlerini yapalım. Düğünlerini yapalım. Dost olalım. Onlar da bunu tabii kabul ederler. Bu sefer bizde biliyorsunuz o zamanlar bir ağırlık meselesi vardı. İşte bir akşam ayarlarlar işte ya filanca akşamda gelebilirsiniz derler. O zaman oğlan tarafı oraya hani o günün behrinde o zamanlar böyle birbirine hayvan verirlerdi, silah verirlerdi.
Böyle bir şeyler verirlerdi. Ondan sonra yavaş paraya döndü, para verirlerdi. Onlar da bunu kabul ederlerdi. İşte derler şimdi artık serbestsiniz, hani düğününüzü yapabilirsiniz derler. Gelinle beraber bir de gelinin bir akrabası onunla beraber muhakkak gider. Anlaşma oluncaya kadar o erkek orada kalır. Gelinin yanında kalır. Anlaşmadan sonra o da gene merasimlerle o arkadaş da tekrar geri gelir. Bu sefer oğlan evinde düğün hazırlıkları başlar. Ve köylü toplanır. Yani bir akşamın danış dedikleri. Şimdi formaliteye döndü de o akşam düğün tarihi verilirdi o zaman. Herkes fikrini söyler. İşte filanca tarihte düğünü yapabilirsiniz. Tamam. Oraya hazırlık yapılır. O gün düğün başlar. Gelin oradan emanet olduğu yerde alınır, evine getirilir. Bütün köylere de haber gider. Düğünümüz var diye. O zaman davetiye falan da yoktu. Haber giderdi. Köyler grup grup gelirdi o zaman. Düğünlerimiz biliyorsun, bizim oyunlarımız belli yani. O oyunun haricinde burada oyun olmazdı yani. O oyunlarla yapılırdı düğünler. Ve cumartesi pazar sürerdi yani. Cumartesi günü başlar. O gece devam eder. Pazar günü akşam üzeri düğün biterdi. Düğünlerde her zaman yemek ikram edilir. Yani bir hayvan kesilir.
Neler yapılırdı? Kim yapardı?
İşte onları o zamanlar da böyle köylerde bu işi pişiren bazı yaşlı yaşlı teyzelerimiz vardı. O teyzeler otururlardı. O ocak başına bu etleri, bu pilavları gayet güzel pişirirlerdi yani. Bütün gelen misafirlere önce yemek ikram edilir. Ondan sonra artık oyun yerine gider, oturma yerine gider, nereye gidecekse oraya gider, orada otururdu. Oynayanlar oynar, oynamayanlar seyrederdi. Kızlı erkekli biz hep öyle eğleniyoruz, öyle şeyimiz. Oyunlarımız da öyle. O zamanki oyunlar da biraz daha tatlıydı. Çünkü biraz daha rekabetli olurdu. Şimdi şöyle rekabetli olurdu.
Ne rekabetli oldu? Hangi oyunlar mesela?
Örneğin şimdi diyelim ki Adliye'den bir arkadaşımız burada oyuna kalktıysa onun şeyine Adliyeli bir kız çıkartılmaz. Onun karşısına ya Maksudiye bir kız çıkartacaksın ya uzun tarlalı bir kız çıkartacaksın. Ya iddialı olacak bu oyun.
Belli böyle tatlı bir çekişme vardı yani. Hani köyler içerisinde.
Belli çok tatlı bir çekişme. Tabii tabii çok tatlı bir çekişme vardı. Oyunlar da o zaman iddialı olduğu için herkes ciddi oynardı. <laughs> O oyun bitsin diye bakmazlardı. Hakikaten oynamak için oynarlardı. Ve çok güzel oynayan abilerimiz de vardı bu şeylerde. Ama şimdi artık oyunlar biliyorsunuz derneklerin oynattığı bu şeylerin şeyine kaldığı için düğün yani at yarışlı olacağı zaman o da günler evvelinden açıklanırdı. O at yarış sahipleri atlarıyla beraber buraya 10 gün önce, 15 gün önce gelirler. Burada bir haneye misafir olurlar atından beraber. O at burada hem sahayı gezer, hem antrenmanını yapar, hem şey yapar. Düğün günü artık pazar günü de öğlenden sonra burada herkes toplanır.
Tabii birinci gelene belli bir ödül veriliyor. İkinciye bir ödül, üçüncüye, dördüncüye bir şey yok.
Ödülün belli bir şeyi var mıydı?
Bir miktar koyuluyordu.
Hayır, hayır, sembolik yani böyle bir şey, para oluyordu, şey oluyordu, öyle şey yok ama o at yarışları çok güzel olurdu yani. Düğüne ayrı bir şey verirdi. Bir de o zaman at yarışından önce de düğünlerde bir deri atma adeti vardı bizim buralarda. Bilmiyorum başka yerde olur muydu ama böyle pazar günü öğlen sıraları gençler bunu bekler zaten. Bu atlı da olurdu, yayan da oluyordu. O şeyler böyle gelirlerdi düğün evinin önüne. Oradan bir büyük, hadi bakayım gençler bunu kim kapacak derdi. O deriyi atardı. Onu alır birisi, onun peşinden koşarlar, onu almaya çalışır, o vermemeye çalışır. Bayağı bir dolaşırlardı. En son onu kapıp kim gelirse ona işte düğün evinde bir hediye verirlerdi, şey yaparlardı. O deriyi o kapmış oluyordu. O da ayrı bir ahenk veriyordu düğünlere. Güreşli düğünlerde o da ilan ediliyordu önceden. O şeyde hemen duyuluyordu o. Güreş yapan bu civarda ne kadar güreşçi varsa oraya geliyorlardı. Onlar da aynı şekilde mesela şimdi burada çok güreş yapıldı. Şimdi bu şey yaptık yoksa burada güzelce bir saha oluşturuyordu. Güreşçiler orada kozlarını paylaşıyorlardı. Vay, gece yarısına kadar devam ettiği de oluyordu güreşlerde. Ama şimdi onlar da bitti. Kimse soyunmuyor artık. <laughs> Bir köyden bir köye gideceksen en çok at yani. Ata biniyorsun, gidiyorsun. Şimdi örneğin bu kahvenin önüne yaklaştığın zaman tam kahveye kadar atla gelemezsin. Kahveden bir 50-100 metre ileride atından ineceksin. O zamanın insanları yani çocukları da bu işi bilirlerdi. Böyle bir amca attan geliyorsa koşa koşa bu tarafa giderdik. Adam attan indiği gibi bunun atını alırdık. O at hayvan yoldan gelmiş terli, onu hemen bir yere bağlamıyorsun. Onu böyle biraz gezdiriyorsun, gezdiriyorsun, hayvanın terini kurutuyorsun. O adam gidiyor, senin amca gidiyor kahveye, o oturuyor orada. Sonra hayvanı adam hemen gidecekse o yanında bir yere bağlıyorsun. Ama gitmiyorsa bir eve götürüyorsun hayvanı. Bir yem veriyorsun, soğutuyorsun, şey yapıyorsun. Bunları çocuklar bilirler o zaman. Kimseye bir şey söylemene gerek yok. Yani orada hangi çocuk onu gördüyse, bir tane değil o zaman çocuk çok. Üç kişi böyle koşa koşa giderdik amcanın yanına. Hemen atı alırdık ondan biz. O da hemen verirdi bize şeyi. O doğru giderdi büyüklerimizin yanına. Onlar orada konuşurlar, anlatırlar. Biz o hayvanı biraz gezdik. Hayvanın soğuduğunu anladığımız zaman oraya gelirdik. Onlar bize derlerdi, bunu filanca eve bağlayın diye. Veyahut da şuraya bağlayın, adam hemen gidecekse oraya yakınına bağlardık. Onun da öyle bir usulü var. Adam da hemen giderken orada binmez atına. Böyle biraz yürürdü.
Yani açıldıktan sonra atına binerdi.
Bizim şeyimiz esas aileden eğitim başlar. Okulun verdiği eğitim de olmaz. Çocuğu eğitirken kültürünü, yaşam şeklini. O çocuk da zaten seni ufaktan bir izleyerek zaten devam ediyor. Sen şimdi kendi kültüründen olmayan bir davranış şeklini sergilersen o çocuk da onu kapıyor, onu öğreniyor. Ya evinde dili konuşuluyorsa çocuk dili öğreniyor. Konuşulmuyorsa öğrenmiyor. Ama öbür türlü davranış şekillerini takip et, davranış şekillerini öğreniyor.
Çocuklar genelde büyük anne ve dedenin terbiyesinden büyür. Yani orada çocuğun babası o çocuğa kesinlikle evin içine karışamaz. Dokunamaz bile böyle. Anne sadece
Sevmez miydi babalar çocuklarını?
Ya sever.
nasıl? Sevmek ayrı ama öyle dokunamaz.
Tabii büyüklerin yanında onu yapmaz.
Öyle kucağına almak öyle bir şey yok.
O çocuğuyla baş başa kalırsa
O mümkün değil. Tabii tabii o mümkün değil. Ancak büyük baba, yani dede, babaanne ya da anneanne, anneanne biraz şey oldu, babaanne. Onlar çocuğu büyütür. Şimdi çocuk bir büyük eve misafir geldiği zaman oraya girip de o odanın içinde çocuğu oynatmazlar. Onu anne bilir. Anne hemen o çocuğu oradan alır. O iki tane büyük dedeyi rahatsız etmeyecek o çocuk. Sakın onların yanına gitme. O çocuk da onu yavaş yavaş öğrenir yani. O büyükten oldu ya çocuk, hani torunumdur severim, öyle bir şey yok. O anne hemen o çocuğu alır oradan. Kendisi bir şekilde onu oyalar. Öteki yaşlılar otururlar, muhabbetini yapar, yemeklerini yerler. Sonra büyükler ya misafir yemek yerken o çocuk oraya oturamaz. Onların masasına çocuk oturamaz. O da mümkün değil. O çocuk da onu bilir yavaş yavaş. İstese bile oturamaz.